Eğer insan egemenliğini yöneten yasaları duymadıysanız, muhtemelen gerçekliğin kör edici ışığından gizlenmiş, bir kayanın yanılsamalı koruması altında yaşamışsınızdır. Bugün idealizme değil, varoluşun acımasız mekanizmalarına dalarak insan doğasının uçurumuna dalıyoruz. Bu sadece hayatta kalmakla ilgili değil, aynı zamanda aşkınlıkla da ilgili. Birçoğu güç kelimesinden ürker, onu tiranlık ve manipülasyonla ilişkilendirir. Onları kendi sıradanlıklarından kurtarabilecek buyurucu gerçeğe kulaklarını kapatır. Ama size söylüyorum, gücü anlamayı reddetmek sizi sonuçlarından kurtarmaz. Sadece sizi daha kolay bir kurban yapar. Güç, en saf ve ahlaksız tanımıyla bir araçtır. Kader masasında yatan bir çekiçtir. Bir mimarın elinde katedraller inşa eder. Bir barbarın elinde kafataslarını ezer. Çekiç vicdan, suçluluk veya tercihleri yoktur. Tarafsızdır. Güç ne iyidir ne de kötüdür. İnsan ilişkilerinin somutlaşmış halidir. Peki ya yokluğu? Gücün yokluğu, yeryüzündeki cehennemdir. Eğer cesaretiniz varsa, etrafınızdaki dünya üzerindeki kontrolünüzü tamamen kaybetmenin yıkıcı hissini hayal edin. Her sabah uyandığınızda sesinizin şiddetli bir rüzgarda fısıltıdan ibaret olduğunu fark edersiniz. Sizi görmezden gelen çocuklarınız üzerinde hiçbir etkiniz yoktur. Sizi hor gören eşiniz üzerinde hiçbir etkiniz yoktur. Meslektaşlarınız için görünmezsiniz ve patronunuz için makinenin sadece bir dişlisisinizdir. Verdiğiniz emirler havaya karışır. Dile getirdiğiniz arzular başkalarının iradesiyle çiğnenir. Birisi yolunuzu keserse dona kalırsınız, engeli kaldıramazsınız. Bu acizlik bir erdem değil, ruhu çürüten bir hastalıktır. İnsanlar uzun süre özerklik eksikliğine tahammül edecek şekilde tasarlanmamıştır. Bu boyun eğme durumunda kalırsanız, içinizde psikolojik bir bozulma başlar. Dünyayı fethetmek için kullanılması gereken enerji içe döner. Kızgınlığa, acılığa ve sessiz nefrete dönüşür. İçinizde durgun öfkenin derin havuzları oluşur. Her düşünceyi, her etkileşimi zehirler. Kendi trajedinizin tanığı olursunuz. Bu karmaşadan kurtulmanın ilk adımı, orduları veya kalabalıkları yönetmek değil, mutlak öz denetim uygulamaktır. Güç içeriden başlar. Kendi duygularınıza demir gibi bir hakimiyet kurmakla, rüzgarda savrulan bir yaprak gibi olmaktan, her türlü tahrike histerik bir şekilde tepki vermekten vazgeçmekle başlar. Kaos patlak verdiğinde bir, iki veya üç adım geri atabilme yeteneği, yani mesafeli bir duruş geliştirmek gerekir. Tutku alevlendiğinde akıl bir giyotin gibi inmelidir. Zalim bir patron veya zor bir ortakla karşı karşıya kalan bir aptal tepki verir, bağırır ve ağlar. Ancak bir stratejist kendi zihninin gölgelerine çekilir ve kendine sorar: bu kişiyi hangi kaldıraç hareket ettiriyor? Belki de farkında bile olmadan onları kendi çıkarlarıma hizmet ettirmek için ne yapmalıyım? İşte güç burada yatar. Başkalarının çıkarlarını kendi çıkarlarınızla uyumlu hale getirme, görünmez bir orkestra şefi olduğunuz bir senfoni yaratma yeteneğidir. Ama hayat kaosla dolu. Beklenmedik olaylar yaşanır. Salgınlar yıkıcı etkiler bırakır ve kader tahmin edilemez. Onu asla tamamen kontrol edemezsiniz. Şans siz, servet tanrıçasısınız. Ancak fırtınalı sularında nasıl yol alacağınızı kontrol edebilirsiniz. Bu özgürlük ne kadar küçük olursa olsun, batış ile zafer arasındaki farkı yaratabilir ve bunun anahtarı iletişimdir. Ama çoğu insanın anladığı iletişim değil. Çoğu insan iletişimi sadece ağzınızı açıp güvensizliklerinizi, ihtiyaçlarınızı ve arzularınızı ifade etmek olarak düşünür. Bu iletişim değil, gürültüdür. Dürüst olmak gerekirse, bu, zayıflıklarınızı dünyanın görmesi için sergilediğiniz sözlü ishaldir. Gerçek iletişim, stratejik bir savaştır. Hedef odaklı olmalıdır. Şunu anlayın, insanlar doğaları gereği size yardım etme dürtüsüne direnirler. Kendi sorunlarıyla meşguldürler, streslidirler, zamanları kısıtlıdır. Kendi savaşlarını verirler. Onlara yaklaşıp sorunlarınızı ve söyleyeceklerinizi anlatmaya başladığınızda ilgilerini kaybedersiniz. Sen aksi takdirde bir yük, bastırmak istedikleri bir arka plan gürültüsü haline gelirsiniz. Egonuzla o kadar meşgulsünüz ki, sözlerinizin sağır kulaklara nasıl düştüğünü fark etmiyorsunuz. Kazanmak için kendi zihninizin dışına çıkmalısınız. Ne kadar rahatsız edici olursa olsun, kendinizi diğer kişinin yerine koymalısınız. Karşınızdaki kişi kim? Neyden korkuyor? Gizlice neyi arzuluyor? Hangi kibirini beslemeye ihtiyacı var? Bu araştırma gerektirir. Herkesle olan her etkileşime çözülmesi gereken bir bulmaca gibi yaklaşmalısınız. Başka birinin zihninin kodunu çözdüğünüzde, kendi ihtiyaçlarınızdan bahsetmeyi bırakıp, onların ihtiyaçlarından bahsetmeye başlarsınız. Onlar onlar kazanır. Bu, Güç yasalarının temel ilkelerinden biridir. Her zaman kendi çıkarlarına hitap edin. Asla acıma veya minnettarlığa değil. Size yardım etmenin onlara gerçekten fayda sağlayacağını göstermek için kelimelerinizi seçtiğinizde gözlerinin parladığını göreceksiniz. Savunmalar yıkılır, duvarlar köprü olur. Onları satranç tahtasında tam olarak ihtiyacınız olan yere taşırsınız. Ve onlar oraya gülümseyerek, bunun kendi fikirleri olduğuna inanarak yürürler. Bu yüzden sessiz olun. Her zaman gerekenden az konuşun. Ne kadar çok konuşursanız, o kadar sıradan görünürsünüz ve o kadar az kontrolünüz olur. Sessizlik kafa karıştırır. Sessizlik tedirgin eder. Sessizlik güç yayar. Başkalarının boşluğu kendi güvensizlikleriyle doldurmasına izin verin. Siz ise gözlemleyin ve hesap yapın. Bu bilgelik yoktan var olmaz, acıdan gelir. Safdillik, gerçek dünyanın affetmediği bir lükstür. Birçoğu hayat arenasına kuzular gibi girer. Sadece işlerini iyi yapmanın, dürüst olmanın ve kendileri olmanın ödül kazanmak için yeterli olduğuna inanırlar. Ne muhteşem bir aptallık. Dünya siyasi bir tiyatro. Kırılgan, şişirilmiş egoların mayın tarlası. Ben de bu gölgeler vadisinden geçtim. elliden fazla işte. Varoluşun her köşesinde, koridorlardaki gülümsemelerin ardında bilenen bıçakları görmediğim için derin acılar çektim. Patronu gölgede bıraktım. Çok konuştum. Yanlış insanlara güvendim. Sonuçların politikadan daha önemli olduğuna inandım. Ancak acı verici yaralar sayesinde birçok mahkemede geçerli olan tek yasanın ego hiyerarşisi olduğunu keşfettim. Biz, küçük tebaalar, onların zorluklarından kurtulmaya çalışırken, patronların, imparatorların kibriyle gösteriş yapmalarını izledim. Dünyanın siyasallaştığını kabul etmelisiniz. Bunu inkar etmek, siyasi düzene girmeyi seçmek demektir. İnsanların egoları, gizli amaçları vardır ve siyasi beceriksizlik dışlanma ve hor görülmeyle cezalandırılır. Benim hissettiğim ve sizin de hissettiğiniz acı, ihanete uğramışlık ve sabotaj duygusu, oyunun adil olduğuna dair yanlış inançtan kaynaklanıyor. Oyun adil değil. Oyun, kuralları bilenler tarafından, onları inatla görmezden gelenlere karşı hileli bir şekilde kurulmuştur. Bu kuralları dünyaya getirme arzum kibirden değil, cehaletin neden olduğu gereksiz acılara duyduğum derin şefkatten doğdu. İyi olmakın yeterli olduğuna inananların gözlerinde depresyon ve acı görüyorum.
Açıklama yapılmadan reddediliyorlar, düşürülüyorlar ve kötü şans olarak nitelendiriliyorlar. Ama bir çaresi var, bir kurtuluş var ve kurtuluş, zihninizin karanlık tavan arasında bir ışık yandığı ve "Ah, demek dünya böyle işliyormuş" diye fark ettiğiniz anda gerçekleşir. Bu kişisel bir değişim değil, yapısal bir değişim. Tıpkı poker kurallarını öğrenmek gibi. Daha önce rastgele kartlar oynar ve tüm paranızı kaybeder, kendinizi kaybeden gibi hissederdiniz. Şimdi elleri, blöfleri, olasılıkları anlıyorsunuz. Bir poker salonuna girip herkesin merhametten fişlerini vermesini bekleyemeyeceğinizi anlıyorsunuz. Bu bakış açısı değişikliği, bu masumiyetin ölümü üzücü değil, iyileştirici. Bu, koşulların kurbanı olmaktan vazgeçip kaderinizin mimarı olmaya başladığınız an, var olmayan erdemleri duygusal tiranlara yansıtmayı bırakıp dünyayı gerçekte olduğu gibi görmeye başlıyorsunuz. İyiliğinizin doğru şekilde korunmadığı takdirde yalnızca istismara davetiye olduğunu anlıyorsunuz. İnsanların politik doğasını benimseyerek kendinizi silahlandırırsınız. Savunmasız bir şekilde işe gitmeyi bırakırsınız. Gözlemlersiniz, analiz edersiniz. Gerçek gücü kimin elinde tuttuğunu, kimin sahtekar olduğunu, kimin tehlike oluşturduğunu belirlersiniz. Efendileri kölelerden ayıran işte bu net görüştür. Ve bu tanıma, başkalarının sizi baştan çıkarmak ve yok etmek için kullandığı maskelerin ardını görebilme yeteneği, bundan sonra ele almamız gereken şeydir. Çünkü bir yırtıcıyı evinize girmeden önce tanıyamazsanız, çeneleri kapandıktan sonra sizi kurtarabilecek hiçbir strateji olmaz. Görünmeyeni görebilme yeteneği, yönetici ile hizmetkar arasındaki temel farktır. Çünkü insan toplumunun büyük maskaralığında size gülümseyen yüzler nadiren gizli niyetlerini açığa vurur. Robert Greene'in adli tıp cerrahı hassasiyetiyle analiz ettiği gibi, aramızda avcılar dolaşır. Kötülük yapmak için talimatlara ihtiyaç duymayan aldatma ustalarıdır bunlar. Çünkü manipülasyon D N A'larının dokusuna işlenmiştir veya hayatta kalmak için aldatmanın gerekli olduğunu öğrendikleri travmatik bir çocukluğun potasında şekillenmiştir. En tehlikeli tür, size yumruk kaldırarak tehdit eden zorba değil, bir koluyla sizi kucaklayıp diğer koluyla sırtınıza hançer saplayan kıskanç kişidir. Kıskançlık, insan tutkularının en korkak olanıdır. Çünkü kimsenin itiraf etmeyeceği tek tutkudur. Ancak birçok ihanetin sessiz motorudur. Kıskanç bir kişi, Size hayran olduğu için değil, mutluluğunuzdaki yapısal kusuru bulmak için yeterince yakın olmak istediği için arkadaşınız olur. Ve tökezlediğinizde sizi kaldırmak için değil, gizli ve sapkın bir tatminle düşüşünüzden zevk almak için orada olacaklardır. Bir de zehirli narsist var. Etrafındaki dünyanın ışığını emip kendi egosunun uçurumunu dolduran o boş yaratık. Bunlar, oyunun başında sizi bir kaideye yerleştiren, ancak bağımsızlığınızı göstermeye cesaret ettiğiniz anda sizi yerle bir eden usta oyunculardır. Bu arketipleri yakınlığınızın eşiğini geçmeden önce tanımlamak, yetişkin hayatınızın en acil görevidir. Çünkü parazit bir kez yerleştikten sonra onlardan kurtulmak çok pahalıya mal olacaktır. Peki, çatışma kurallarının herkes için aynı olmadığı bir dünyada kendinizi nasıl korursunuz? Bu da bizi asimetrik savaşın kritik kavramına getiriyor. Yüksek ahlaklı, dürüstlük ruhuyla yetiştirilmiş bir insan olabilirsiniz ve adil kurallara uymanın ödüllendirileceğine inanarak kuralları çoktan yakmış rakiplerle savaşıyorsunuz. Bu, terör, sürpriz ve tamamen etik yoksunluğunu silah olarak kullanan gerillalara karşı organize saflarda yürüyen geleneksel bir orduya benziyor. Bürokrasiye ve ahlaki geleneklere saplanıp kalmış demokrasilerin, iktidarı korumak için her şeyi feda etmeye hazır otokratlarla savaştığı jeopolitik benzetmeyi düşünün. Ofisinizin veya kişisel ilişkilerinizin mikrokozmosunda dinamikler aynıdır. Meslektaşınız veya rakibiniz ilerlemek için yalan söylemeye, sahtekarlık yapmaya, iftira atmaya ve itibarını zedelemeye hazırsa, siz ise doğru olana bağlı kalıyorsanız, sürekli dezavantajlısınızdır. Ahlakınız, stratejik zayıflığınız haline gelir. Bu, kötü olmanız veya onların seviyesine inmeniz gerektiği anlamına gelmez. Çünkü domuzlarla savaşmak ellerinizi kirletir ve domuzlar bundan hoşlanır. Ancak stratejik olmanız gerektiği anlamına gelir. Kirli oyunları safça değil, kötülüğün anatomisini anlayan birinin hazırlığıyla tahmin etmelisiniz. Kirli bir savaşa karşı savunma, kutsallık meselesi değil, caydırıcılık meselesidir. İlk saldırmasalar bile nükleer bir cephaneliğe sahip olduğunuzu ve saldırdıkları takdirde bunun sonuçları olacağını göstermelisiniz. Bir yırtıcı kolay av arar. Kendisine pahalıya mal olabilecek düşmanlar değil. Ancak içsel kalenizin duvarları yıkılıyorsa hiçbir dış strateji işe yaramaz. Manipülasyon yalnızca güvensizliğin var olduğu yerde verimli zemin bulur. Manipülatör, öz algınızdaki çatlakları ustaca bulur. Greene'in gerçek öz sevgi dediği, patolojik narsisizmden tamamen farklı olan şeye sahip değilseniz, sürekli bir kukla olacaksınız. Öz sevgi, dış dünyadan gelen saldırılara verdiğiniz tepkiyi düzenleyen içsel bir termostattır. Kim olduğunuzu biliyorsanız, başkalarının onayından bağımsız olarak içsel değerinizi tanıyorsanız, biri size şüphe ekmeye veya başarılarınızı küçümsemeye çalıştığında, saldırı zırhınıza çarpar ve yere düşer, etkisiz kalır. Saldırıyı gözlemler ve bu ben değilim, onların patolojisi diye düşünürsünüz. Ama güvensizseniz, içinizde açık çocukluk yaraları taşıyorsanız, her eleştiri en kötü korkularınızın doğrulanmasıdır. Her manipülasyon kazanılmış bir gerçek olarak kabul edilir. Bu öz sevgiyi geliştirmek bir kibir eylemi değildir. Bu, siyasi bir hayatta kalma eylemidir. İçinize bakabilmeli, kendi kırılganlığınızın sorumluluğunu almalı ve bunun olmasına izin verdim. Çünkü içimden gelmesi gereken dışsal bir onay arıyordum demelisiniz. Kurban olmaktan vazgeçip radikal bir sorumluluk üstlenerek düşmandan gücü alıp geri kazanırsınız. Son olarak güç ve manipülasyonun kirli oyunlarının ötesinde gerçek bir aşkın kaçış arayanlar için Robert Greene tarafından geliştirilmekte olan ve yüce olarak adlandırdığı daha yüksek bir bilinç düzeyi, daha yüksek bir yasa mevcuttur. İnsan hayatı, hiçliğin uçurumunun üzerinde asılı duran ince ve kırılgan bir iplik gibidir. Hepimiz bir sona doğru gidiyoruz ve ölüm bilinci acı verici olmamalı. Aksine en büyük özgürleşme kaynağı olmalıdır. Greene'in felç geçirdikten sonra yaşadığı gibi hayatınızı neredeyse kaybettiğinizde bakış açınız dramatik bir şekilde değişir. Ofis entrikaları, eski bir sevgilinin küçümsemesi, sosyal medyada beğeni peşinde koşmak, bunların hepsi gerçekte oldukları gibi önemsiz tozlar olarak ortaya çıkar. Yüce, varoluşun enginliğiyle bağlantı kurma, bir kuşun karmaşıklığını, yok olmuş medeniyetlerin tarihini, evrenin enginliğini gözlemleme ve sadece burada olmanın, bilinçli olarak nefes almanın, düşünme ve hissetme yeteneğinin içinde yatan istatistiksel mucizeyi algılama yeteneğidir. Bugün Ekranlara yapışmış, dijital çöpleri tüketerek, yabancıların görüşlerine dalmış bir halde yaşıyoruz. Oysa evren etrafımızda görkemli ve korkunç bir şekilde açılıyor. Gerçek yenilgi, bir güç mücadelesini kaybetmek değil, dünyayı gerçekten anlamadan yaşamak ve ölmektir. Modern sıradanlık, bizi giderek daralan zihinsel kutulara hapsediyor. Önemsiz şeylere takıntılı hale getiriyor. Daha yüksek güç, bu kutuları kırmakta yatar. Yüce olana dokunduğunuzda, burada geçirdiğiniz zamanın kısalığını anladığınızda, dokunulmaz olursunuz. Küçük bir manipülatör, sonsuzluğun önünde duran birine karşı ne yapabilir? Onların provokasyonları, böceklerin vızıltısı gibi kalır. Gerçek bir kopukluk durumuna kibirle değil, ruhunuz onların kavrayışının ötesine genişlediği için ulaşırsınız. Kendinizi korumak ve ilerlemek için gerektiğinde güç oyununu oynarsınız. Ancak bunun sadece bir oyun olduğunu asla unutmayın. Böylece insan doğası üzerine bu incelemeyi sonlandırıyoruz. Manipülasyon siperlerinde gölgeleri görmeyi öğrenerek başladık ve yüceliğin dağlarında ışığı görmeyi öğrenerek bitiriyoruz. Entelektüel savaşçının yolu şudur: temelini atmak için ellerinizi siyasi gerçekliğin kiline bulayın. Ancak ruhunuzu kaybetmemek için zihninizi büyük felsefenin alanlarında keskin tutun. Saf olmayın ve yutulmayın. Aynı zamanda yiyip bitiren canavar da olmayın. Keskin bir gözlemci, amansız bir stratejist ve varoluşun tuhaf ve harika deneyiminin derin bir takdircisi olun. Bu sözler size silah ve kalkan, harita ve pusula olarak hizmet etsin. Dünya sizi eğmeye, kırmaya ve başkalarının imajına göre şekillendirmeye çalışacaktır. Direnin, gözlemleyin, gerekirse saldırın. Ama her şeyden önce zamanın yenilenemeyen tek kaynak olduğunu bilen bir yoğunlukla yaşayın. Bu içerik ilginizi çektiyse ve gerçeklik anlayışınızı genişlettiyse, lütfen videoyu beğenin. Bugün hangi güç yasasını uygulayacağınızı aşağıya yorum olarak yazın ve daha fazla bilgi için kanala abone olun.